Evet hocam, şimdi e, toplumsal sorunlara e, şöyle bir değiniyoruz programımızda, Açık Söz programımızda. Evet. Geçen hafta da e, bayağı bir konuya değindik. Özellikle bu e, nafaka mevzu ve özellikle e, erken yaşta evlilikten doğan sıkıntılar, içeride olan e, eşler ve dışarıda olan bir mağduriyet söz konusu. Hatta e, bir e, dışarıda olan anne diyor ki işte benim eşim nasıl benim istismarcım olabilir? Evet. Yani bu cümleyi düşündüğünde insan gerçekten e, dili lal oluyor e, ve bir şey konuşamayacak hale geliyor. Toplumsal sorunlar nasıl çözülmeli? Neler yapacağız? Nasıl yapacağız?
Tabii yani e, çok e, milli ekonomi diyoruz.
Nasıl çözeceğiz? Hı hı.
E, büyük bir konsept. E, neoliberal politikalar olduğu sürece e, adaletli bir gelir dağılımının olması çok zor. Bizim mücadelemiz dünya beşten büyüktür. Bu mücadelenin altına kendimize has bir politika uygulayacak bir zemini oluşturmamız lazım.
Hep doldurmamız lazım.
AK Parti'nin bugüne kadar yaptığı hizmetlerin yanına artık bunu eklemesi gerekiyor. Yani fonlarla, valilik yardımlarıyla e, bu alt tabandaki yoksullaşmayı engelleyemeyiz. Adaletli bir şekilde onu dağıtamayız. Valilikle adaletli olmaz. Bir defa sistemik yapının çok iyi kurgulanması lazım. Bizim değerlerimize, örfümüze, adetimize, geleneklerimize göre olmalı. Yani şehrin mimarisinden tutun, yaşam dizaynı da öyle olmalı. Şimdi bizim toplumumuzda bir diğerine saygısızlık var mı? Yani geçerken e, bir hanımın diğer iki hanıma saldırması, burada çok tedbirli olmamız lazım.
Alışılagelmiş bir şey değil.
Tabii o değil ama bakın biz öz, öz eleştiri yapmamız lazım. Böyle bir haberi Avrupa'da toplumun sağlığı için verirken bakın kendimiz kendi kalemize gol atıyor olabiliriz. Bir nefret haberi halinde verdik mi olmaz.
Evet.
O zaman bu hadiseye karşı gelen diğer taraftaki kişiler kendini savunmak durumunda kalır. Bakın bu bu batıda toplumsal haberler o kadar titiz verilir ki isim verilmez, söylenilenler orada yazılmaz. Fotoğrafları bir, bir adet olur, iki adet olur. Bakın şu anda bizi Avrupa'dan, Amerika'dan seyredenler var. Ve bunların hikayeleri anlatılmaz. Siyanür meselesi. Siyan, adeta medya siyanürle kendinizi buhran yaşayanlar e, intihar edin diye öğretiyor. Böyle şey olmaz, böyle bir şey yok.
Evet. O çok tehlikeli.
Bakın medyanın, bakın burada öz eleştiri, yani şunu yapmamız, şöyle yapmamız lazım.
Kesinlikle o dediğiniz.
O nefret programları üst kulvarda. Biz üst kulvardaki nefret programlarını aşağıdaki tabana yayarsak olmaz. Muhalefetin şu anda şöyle bir tenkit yapabiliriz. Muhalefet partileri çok geliyorsunuz diyebiliriz. O ne oluyor? Partilere tenkit yapıyoruz. Aşağıda belki bu kadın daha olayı iyi bilmiyoruz. Belki bir akıl sıkıntısı olan bir hanım çıkacak. O zaman onu hala savunmaya devam mı edeceğiz? Yaptığı hiç şey olur bir şey değil. Yani benim sene bir hadise değil. Makbul bir hadise değil. Bu haber batıda olmuş olsa bir kadın sokakta yürürken iki adıma tokat attı ve saldırdı diye geçer. Şimdi ama bizim dimağımızda ve geçmişte yaşadığımız travmalar var. Hemen o travmalar ortaya çıkıyor. Bakın biraz önce hep istihbarat konuştuk. İşte istihbaratlar bir bam telinize basarlar, sizi o sokağa dökerler. Türkiye'de insanları sokağa dökmek demek çok kolay. O zaman milli basın ve medya çok akıllı hareket etmeli. Çok münevver insanlar bile bakıyorum saldırıyor. Ya arkadaş olmaz mı? Bunun yaptığı edepsizliktir, saygısızlıktır. Hiç insani hiçbir ahlaka sığmaz. Nasıl bir şey bu? Olabilir mi yani?
Yani.
Biz Batı emperyalizmini ve Amerika'yı tenkit ederken buradaki kurumu edelim. Bunu besleyen kurum varsa, Soros varsa, onun uzantıları varsa, FETÖ'sü varsa onlara bakalım. O tabandaki garip bunlar. Üniversitede geçenlerde bir araştırma yapıldı. Toplumun ne kadarı ne hastası diye. Üçte biri tansiyon hastası, üçte, üçte biri şeker hastası, üçte biri de şizofreni diye çıktı.
Depresyon.
Ya demek toplumda bir sıkıntı var. Ya ne görüyor acaba? O kadını alıp dinlemek lazım. Ben şahsen onunla oturup konuşmak isterim. Acaba nasıl bir derdi var onun? Ben çok sıkıntılı insanların dertlerini dinliyorum. Sabahtan akşama kadar arkadaşlarım bilir. Yüzlerce, binlerce insan dinliyorum. İnanın hiç beklemediğiniz adamda öyle iman var ki. Bakıyorsunuz hiç kıyafetiyle ilgili değil, teheccüdü kaçırmam hocam diyor. Allah Allah, utanıyorsunuz ya. Yani bu iş, bakın kılık kıyafete direkt yapılan hatayı görmek lazım, tamam. Ama bunun üstünden toplumun üzerinde bir algı oluşturmak ve buna da vesile olmak ben şahsen istemiyorum. Böyle de bir vebal almak istemiyorum. Ben uyanık Müslümanım. Feraset ve basiretle bakmak istiyorum. Ve ülkemin de öyle bakmasını istiyorum. Bir adım ben satranç oynarken yüz hamleyi görmek istiyorum. Bir hamlede pat piyonunu veren olmak istemiyorum. Böyle basiretli olmamız lazım.
Yani bir hadise bizi hemen alabora etmemeli. Biz büyük bir devletiz, büyük bir ülkeyiz. Peki bu eksikliklerimiz nerede? İşte biraz önce emelik, emeklilikte yaşa takılan dediğimiz, ABO dediğimiz, yani küçük yaşta evlenmek meselesinde bakıyorsun yaşta evlenmiş, küçük yaşta evlenmiş, üç dört tane çocuğu olmuş.
Evet.
Kocası kendisine tecavüz suçundan içeride yatıyor.
Maalesef.
Ya böyle bir şey mi var yani? Büyük. Bunlardan yüzlerce, binlerce var. Bunu çözmemiz lazım. Bu çok zor bir şey değil.
Çok.
Yani Allah için bir bakış, farklı bir bakış getirmemiz gerekiyor. Kendi aramızda böyle bakmazsak yoksa yangına benzinle gitmek gibi olur. Bakın şimdi Türkiye'de iş adamlarını anlamak lazım. İş adamlarını iyi anlamazsanız, içerideki sıkıntıları anlamazsanız, şimdi e, işçimizin, memurumuzun, efendim e, emeklilikte yaşa takılanların sorununu konuşuyoruz. Veyahut da e, emeklilikte aynı standartlarda emekli olmayanlardan bahsediyoruz. İş adamlarından bahsetmiyoruz. Bu memleketin sanayicisi altın madalya verilecek insanlar ya. Daha birkaç sene öncesine kadar bu memleketin sanki yetimleriydi. Yani Ülker. Şimdi adam gidiyor İngiltere'ye merkez yapıyor. Bunun bizim perspektif bakışımızdan niçin götürüyor şirketini diye sorgulamamızla beraber bir işletmeci, Türkiye'de akıllı bir işletmeci bu bankacılık sisteminde Türkiye diye yaşaması zor. Bir defa protestosu olursa bitiyor. Gidecek yurt dışında bir işletme kuracak, bütün burayı oraya bağlayacak, oradan finanse olacak, oradan kendisine line'lar ve finansal enstrümanlar elde edecek. Adam mecburen gidiyor. Şimdi bu bu mecburen gidenle buradan sermaye kaçıranı ayırt etmezsek, bu bir devlet aklı, bunu ayırt edemezsek olmaz. Kim kaçırıyor parayı? Kim getiriyor? Sermayeyi. Ya şimdi yani bu bakışta entelektüel, münevver bir bakışla bakmamız gerekiyor hadiselere. Böyle siyasi mülahazalarla sadece bakarsak biz kendi içimizdeki bir sanayici değerimizi kovalarız. Yani bilmiyorum şeyi çizebiliyor muyum? Dolayısıyla toplumsal meseleler devletin, bakın Ekonomik Sosyal Konseyi diye bir kurulmuş kurum var.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın altında çalışıyor bu kurum. Bütün toplumun dertlerini dinleyen kurum orası. Bütün toplumun her konudaki böyle hiyerarşik olarak Tüm sivil toplum kuruluşlarında tutun, ekonomik kuruluşlar, sosyal kuruluşlar hepsi orada toplanıyor ve meseleleri konuşuyor. Bu meseleleri orası acaba kaç haftada bir toplantı yapıyor? O toplantının kararları nedir? Bunu görmek lazım.
Bir de sahaya iniyor mu, çözüyor mu?
İniyor mu?
Tabii bu çok önemli.
Bunlar pratikte yapılıyor mu?
Sahaya indirebiliyor muyuz?
Yani bu hükümetle on yedi senede Türkiye adeta yüz yıllık bir mesafe kazandı. Ama yetmez. üç yüz yıllık bir mesafe üzerinde boynunun borcu yapması lazım.
Amerika gibi stratejiler üretmemiz lazım.
Yapması lazım. Soğumaması gerekiyor. Halkının ona oy vermesine devam etmesi gerekiyor. Bunu yapabilmesi için de bu sorunları çok hızlı çözmesi gerekiyor. Bakın çünkü oyla demokrasi diye bir oyun mu, gerçek mi?
Evet.
Değil mi? Bir şey yapıyoruz bakın. Algılarla toplumu istediğiniz gibi yönlendiriyorsunuz. Birisini peşine takıyorsunuz ya. Bir hiç beklemediğiniz anda Ecevit iktidar olmuştu, hatırlar mısınız?
Hatırlarım.
Apo yakalanmıştı. Hadise bitmişti. Bir hadise Türkiye'de her şeyi değiştirebiliyor. Dünyada da böyle. Bunun da mükemmel bir organizasyon şeması var. Dünya Ticaret Örgütü'nün amaçlarının ne olduğunu bilmezsek Çin'in vazifesinin ne olduğunu bilemeyiz. Çin bir dünyanın fabrikasıdır. Türkiye'de bir üretim yasaklanıyorsa sebebi bizim bir örgüte imza atmamızdır. Yani bunlar iş adamları, yöneten kamu kesimi personeli veya halk veya diğer esnaf grupları bu konularda bilinçlendirilmelidir.
Tabii bilinmeyen birçok anlaşma da var. Amerika ile geçmişte yaptığımız ama e, kamuoyuna hala açıklanmayan onlarca anlaşmalar var. Evet.
Nereye koştuğunuzu bilmek, patinaj çekmemek, dünyayı iyi tanımak, dünya sistemi dediğimiz zaman, emperyalistler dediğimiz zaman bu I M F, Dünya Bankası'nı işte ve çeşitli dünya kuruluşlarını iyi bilmek ve onu da onunla ilgili de iyi müfredatlar yapıp vatandaşınızı yetiştirmeniz lazım. Eğer vatandaşınızı bu konuda aydınlatamıyorsanız dedikodularla hareket ederler. O zaman istihbaratçılarınız da dedikoduların peşine düşer.
Hamaset aldı başını.
Tabii yani burada önemli olan müfredat. Önemli olan sosyal meseleler. Yani biz şimdi geçen hafta e, geçen haftaki konuşmalarımızdan sonra Ercan kardeşimiz şey yaptı, bir e, sosyal medyada e, anket yaptı. Ankette neler çıkıyor, çıkıyor diye, yani belki kıs, kısıtlı bir anket ama orada gördük ki emeklilikte yaşa takılanlar yüzde yetmişlik gibi bir sorun devam ediyor. Evet. Ama süresiz nafaka mağdurları Onundan sonraki ikinci sıraya düşmüş. Bakın üçüncü sırada e, İstanbul Sözleşmesi ve e, bununla ilgili sorunlar var. E, dördüncü sırada A B O, yani emeklilikte e, şeye takılanlar var. Demek ki bu sorunlar, bunlar örgütlenmiş ve dertlerini anlatan gruplar. Bir de örgütlenememiş. İnanın Karagümrük'e gittim geçenlerde bu şeyde. Karagümrük'ün derinliklerinde öyle fakir aileler var ki.
Evet.
Orada bir muhtar arkadaşa gittim. Dedi ki gel sen fakir görmek istiyorsan gel gör şehrinizin içinde. Zekatlarımızı veriyor muyuz?
O zaman bir tehlike.
Mesuliyetlerimizi yerine getiriyor muyuz?